Babamın saçını yıkayacağım, sonra benim saçımı yıkayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Esila. Yine mi saç çıkama ya? Ama anneciğim dışarıda çok soğuk var. Anne, anne. Bence bunu saçını yıkamayalım. Biz çarşıya çıkmayacak mıyız? Anne, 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 anne. Ama hasta olabilirsin. Anne, anne. Ama hasta olabilirsin. Anne, anne. O zaman anne, anne. çarşıya gitmeyelim. Tamam benim saçımı yıkayalım. Baban yıkayalım. Evet. Ama anneciğim sana bayramlık almaya gideceğiz ya Hayır. arkadaşlar biz evet. bugün Esile'ye bayramlık almaya gideceğiz. Hayır yarın okul var okullar başlıyor. Yıkayalım şey o zaman şapka takacağız tamam mı kafana? Arkadaşlar, onları adam... çıkartma havlu koyalım sırtına. Hayır ben bunu az önce çıkarmayacağım. Tamam onu çıkartma ama havlu koyacağız çıkartma onu havlu koyarız. Ne oluyor bu şimdi? Saç yıkama videosu. Evet, saç çıkama videosu yapacağız. Hadi eğ bakalım. İlk babası. Aa, baba i̇lk babanı mı yıkayacaksın? İyi tamam hadi ilk babası yıkansın. Evet, başlıyor muyuz? Evet. İlk esireyi yık. İlk babası bence sen yıka, evet. sonra esire, en evet, son esire. Evet. Tut esire şampuanı. Arkadaşlar ben de iyi buldum. Bakın. Evet buldum. Baba, Şimdi gösteremem orayı. Aa, Bak baba başlamış bile yıkamaya saçını. Ben saçımı ıslatacağım. sen ıslatayım. tamam şimdi dök. Dök Döktü eline bile sabunu. Şampuan ah, döktü. Ah. <laughs> baba yap <yapmayı gülüyor> Yıka. oturayım da. biraz. Böyle. Ha, evet, ya. evet. Yani. <laughs> Ama iki elimle yaparsam daha güzel olur. Hız hızlı hızlı. hızlı, hızlı. Baba baba yer açır biraz. Acımaz. Hayır, hayır, acım Hadi baba. güzel yıka, güzel. Köpükle, bastı, köpükle, bastı, bastı. köpükle köpükle bastır. Köpükle köpükle köpük. Ovala ovala ovala. Hani böyle halıyı yıkıyoruz ya halıyı fırçalıyoruz öyle yapalım. Ama <laughs> Ellerini ön, ön, saçlarını yıkamadın. Önlerini de yıka. Kafasının önünü. Evet. ha. Aferin. Aferin. Oldu. Sağ ol. Babası şimdi sen devam ettir ellerinle. Bak bu yıkıyor. Tamam. Bak baba yıkıyor. Bak o oh, köpük oldu. Hı? Esir'in de elleri köpük olmuş. baba. <laughs> Hadi babası suyu tutayım mı ben sana istersen? Arkadaşlar Ha, yıka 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 Şimdi de duruluyor arkadaşlar. Şimdi babanın ama Esra'nın sırası olacak. Esra e durula babanın kafasını. Kafasına su dök. Köpüklü annem dök. Kaldı mı? Ha, dök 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 dök. Oo. Tamam babası. <laughs> Hazırlandın mı? Öyle mi yıkayacağız? Öyle olmaz ama ilk baş kafanı eğmen lazım. Aa, anne, anne. <laughs> babası ilk böyle yapalım ondan sonra kafasını eğer. Çünkü kafanın arkasını yıkayamayız öyle anneciğim. Dur ben dökeyim mi birazcık? <laughs> ben uzanamadım baba uzansın. Ama böyle, böyle olmaz ki. <laughs> Ağacık ıslat babası. Tamam ey hadi ey. eğ Havlu, havlu, havlu. Havluyu koyacağım ben. ben havluyu. Hadi bakalım. İslabersin. Böyle koyalım arkadaşlar havlusunu. Güzel mi soru? Su güzel mi? Evet. Tamam. Kolam. Tamam. Dökecekler ıslatsın ilk. Şimdi evet. sana yağ tarafta Ne yapacağım? Biliyorsa bunu tamam alacak baban oradan. Dur sen bırak. tamam. Niye böyle döndün? Sen iyi alıştın ha böyle saçlarını yıkatıyorsun. Sanki kuaföre gelmiş kuaföre mi geldi? Şimdi, şimdi, şimdi babası sabunu alacak, sabunlayacak. Heh. Evet, sabunumuzu döktük arkadaşlar. Hazır mısın? Köpükle babası bakalım. Su ihtiyacı var bence saçın. Aa köpürdü kız. Babasının kolundan göremiyorum ki. Heh. Ay. Nasıl da yıkıyormuş babası? Ay ay ay. <laughs> e yeme. Evet, şimdi arkanızdan arkanlık köpüklesin. sizin. Heh, ey şimdi kafanı. Tamam? Şöyle Ey, arkanı köpükleyecek. Heh. Şimdi duruluyoruz arkadaşlar. Ey, kafanı şimdi. <laughs> İçine düşecek. Hayır, o kadar eğme. <laughs> Ama anneciğim, o kadar Esilecim, kolların ıslandığı için ben şey yapıyorum hasta olursun baba ha. evet durulamamız da az kaldı arkadaşlar Esir'e, kaldı. Esire kuaföre gelmiş kuaföre teyze artık İstanbul gidecek ama evet Esir'in teyzesi bugün İstanbul'a dönüyor arkadaşlar okullar açılıyor biliyorsunuz Esir'in teyzesi öğretmen evet. İlkokul öğretmeni bugün gidecek İstanbul'a iki hafta sonra zaten bayram yine gelecek. Şimdi Esilerle biz zaten video çekeceğiz. Bayram alışverişi yapacağız. Bayramlığını alacağız. Tamam yeter içine düşeceğim babası yeter. Bence düşüyor. O. Evet Esilin'in saçları yıkandı. Şimdi babası Esilin'in saçlarını tarayacak değil mi? Baba. baba taramasın mı? Ha, baba çok güzel tarıyor. Baba, baba, baba. Hadi gel bakalım saatler olsun güle güle kirlet kafanı tamam mı? <laughs> Al gel. Arkadaşlar açıyorum. Aç 4, aç. 3, 2, 1. Aa, çok çirkinsin. Senin tarağını bulamadım. Tara bununla. Baba tarı saydı. Çok, çok tatlı oldun ya. Ay bunlar ne? Niye bunları çektin? Babamla çektim. Soğuk soğuk. Üstünü de lazım. Üstüne bir şey alalım. Tamam mı? Ben de saçlarını örmemi ister misin? Yoksa öyle mi dursun? Böyle öyle mi dursun şimdi ben senin üstüne bir şey getireyim anneciğim Aa. tamam mı bekle evet Esir'cim kıyafetini getirdim bunu bir de bunu 1-2-3 evet gördünüz mü arkadaşlar hemen bir hokus pokus Esir'e giyindi anneciğim güle güle kullan güle güle kirlen tamam mı şimdi ben sana küçük bir şey isteyeceğim Evi bir püskürme birazcık yardım eder misin? Tamam. Kalk. Bitsin işimiz de bir önce gidelim. Arkadaşlar bir lens Hadi bakalım. Bak. Ha, süper. Koltukları alıyorduk. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Güzel al. Saçını değil hayır. Hayır saçını kirlet kirlenir annem kirlenir. Kur, kurutacağım. Hayır kirlenir böyle böyle olmuyor. Kurutu. Aa, biz bugün kurutma makinesi de alalım mı? Dur yanağını yapayım yanağını getir. Yanağını saçını değil. Aa! <laughs> öteki yanağını da. Öteki yanağını da. <laughs> Bir de burnunu tamam başka yapmayacağız. Burnunu. Burnusunu. <laughs> İstemiyor musun? Ağzını yapalım o zaman. Kapat ağzını. <laughs> <laughs> ses çıkıyor tamam yeter arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tuğbe kanalına abone olmayı unutmayın sizleri çok seviyoruz hoşçakalın çocuklar bay bay